Merhaba arkadaşlar. Ee, yine bir diyalog videosuyla sizlerleyim. Bu A1 2'nin yani A e, kategorisinin son videosu, son diyalog videosu. Bundan sonra A2 videolarına geçiyor olacağız. E, hemen başlıyoruz. Supai poli. Sana çok yakışıyor. Sana gidiyor. Bu arada Supai sana gidiyor, sana yakışıyor bir kalıp. Bu e, Πολιτρία και Μαρία. Πολιτρία, Μαρία και Σόφια αραισθούν σε αυτήν την συζήτηση. Είναι σε μία γυαλιά. Αρχίζω σωστά. Καλησπέρα. Τι θα θέλετε? Ρίχνουμε μία μάτια στα φορέματα. Σας αρέσει κανένα? Ναι, εκείνο το μαύρο φορέμα στην βιτρίνα. Το έχετε στο νούμερο μου? Μάλλον. Αυτό είναι το νούμερο σα. Το δοκιμαστήριο είναι στο βάτο. Δύο, λεπτα, δύο λεπτό μετά. Μαρία, πώς είναι? Τέλειο. Σου πάει πολύ. Εντάξει. Το παίρνω. Μ' αρέσει η σειρά σου τώρα. Εγώ θέλω παπούτσια. Αλλά αυτά που έχουν εδώ δεν μου αρέσουν καθόλου. Έχει δίκιο. Και τα χρώματα είναι απέσια. Πληρώνω και πάμε άλλου. Μπούρδα, En sonda arkadaşlar e, Sofya'nın adını yazmayı unutmuşum. Mutlaka her videoda e, bir şey oluyor. Kusurumuza bakmayın. Hemen yukarıdan çevirmeye başlayalım. Kalispera. E, iyi öğlenler, iyi günler gibi. Tisa sellete. Ne isteyecektiniz? Rihnume. Aşağıda da yazdım arkadaşlar. Aslında düşürmek anlamında. E, burada atmak anlamında kullandık. Rihnume mia matia Bir göz atacaktım. Ee, elbiselere. Elbiselere bir göz atacağım. Atıyorum. Elbiselere bir göz atıyorum. sasaresi ee, kanena. Kanena'yı bir önceki dersimizde işledik. Ee, hiçbirini beğendiniz mi? Hiç beğendiniz mi? Ne iki mavro mavroforemasti vitrina. Evet, oradaki e, vitrindeki siyah elbise. To numero mu? benim bedenim numaram var mı? Malon galiba. Afto to numero bu sizin numaranız. To vatos. Aslında vatos e, derinlik demek. Derin demek. E, deneme kabini ileride diye çevirebiliriz. Deneme kabini derinde işte koridorda ya da. Diyor Leptameta iki dakika sonra. Maria posine nasıl? Maria nasıl? Telio. Mükemmel. Supay Poli sana çok yakışı, yakıştı, yakışıyor. Edaksi tamam. Toperno onu alıyorum. Maresi yani muaresinin kısaltması. Ee, ondan hoşlandım, hoşlanıyorum. Isira Sutora senin sıran şimdi. Sira, sıra, sıra. E, ego papuccia. Ben ayakkabı istiyorum. Alla afto pu den muare katolu. Ama buradakilerden hiçbirini beğenmedim. E, ehistikyo. Haklısın. Bu da bir kalıp. Ehistikyo. Ketahromatayna apesya. renkleri çok kötü çok abes, apes ya. Pilirona kepa meallu. Ödüyorum ve başka yere gidiyoruz. Hemen şöyle bir yaklaştıralım. Rihnume atmak düşürmek dedik. Marlon galiba muhtemelen. Vatos derinlik koridor ileride diye çevirebiliriz. Ama asıl anlamı derinlik. Ehistikyo hakkın var haklısın demek. Apesya abes kötü. Dökümastiriyo Soyunma odası, deneme kabini. Alla, daha doğrusu özür dilerim. Alla, ama. Allu, başka yer. Bir de yukarıda e, Rih, nume, mia, matya diyordu. Matya, tamatya, gözler demek. İmatya, bakış demek arkadaşlar. İkisinin farkını anlayabilin diye tamatya'yı da yazdım. E, bu videomuzda bu şekilde. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. A2 seviyesinde görüşmek üzere.